Merhabalar, ismim Funda Akçelik. Kavram Meslek Yüksekokulu Uygulamalı Rusça ve Çevirmenlik Bölümü öğrencisiyim. Uygulamalı Rusça ve Çevirmenlik Bölümünde e, Rusçanın e, gramer ağırlıklı, okuma yazma, konuşma, dinleme ağırlıklı bir eğitim alıyoruz. Hocalarımız gerçekten bizimle çok ilgililer. E, genel olarak aldığımız dersler ise gramer, konuşma, okuma, dinleme, yazma. Ee, okulumuz bize aynı zamanda staj imkanı da sağlamaktadır. Kaliteli bir staj imkanı. Ee, bu sağladı, bu sayede iş hayatına e, çok daha tecrübeli bir şekilde başlayacağımızı düşünüyorum.